Panteizm ya da tüm tanrıcılık, her şeyi kapsayan içkin bir tanrının, evrenin ya da doğanın tanrı ile aynı olduğu görüşüdür. Panteistler kişileştirilmiş ya da antropomorfik bir tanrıya inanmazlar. Panteizm, genellikle monizm ile ilişkili bir kavramdır. Panteizmde her şey Tanrı'nın bir parçası olarak kabul edilir, Tanrı her şeydir ve her şey Tanrı'dır.
Tanrı doğada, nesnelerde, insan dünyasında vardır.
Panteizm, on yedinci yüzyıl filozofu olan Baruch Spinoza'nın çalışmalarına dayalı bir teoloji ve felsefe olarak modern çağda popüler oldu. Monizm, Spinoza'nın felsefesinin temel bir parçasıdır. Spinoza, terim ölümünden sonrasına kadar icat edilmemesine rağmen panteizmin en ünlü savunucusu olarak kabul edilir. Etimoloji Panteizm, Yunanca Yunanca, pan, tüm anlamında ve Yunanca, theos, tanrı anlamında köklerinden türetilmiştir. Tarihçe tahminen ikinci veya üçüncü yüzyılda yayınlanan ve hermetik bir derleme olan Asılfüs, Logos Teleos'ta, her şey bir bütünün parçasıdır veya tek biri hepsidir cümlesi ile karşılaşıyoruz. Felsefi bir görüş olarak panteizm, eski Yunan felsefesinde Plotinos, Rönesans'tan sonra Giordano Bruno ve Spinoza tarafından ağırlıklı olarak temsil edilmiştir. Spinoza ağırlıklı panteizm algılayışına göre Tanrı her şeydir ve her şey Tanrı'dır. Tanrı evren insan ayrımı yoktur, böyle bir ayrım aklın illüzyonu, yanılsamasıdır. Bilimsel olarak Tanrı, evren ve insan birdir, aynıdır. on dokuzuncu yüzyılda panteizm pek çok önde gelen yazar ve filozofun teolojik bakış açısı oldu. Britanya'da William Wordsworth ve Samuel Taylor Coleridge, Almanya'da Johann Gottlieb Fichte, Friedrich Wilhelm Joseph Schelling ve George Wilhelm Friedrich Hegel, Amerika Birleşik Devletleri'nde Walt Whitman, Ralph Waldo Emerson ve Henry David Thoreau panteist yaklaşıma sahip kişilerdir. Albert Einstein birçok yazısında panteist eğilimler sergiler, kişileştirilmiş bir tanrıya inanmadığını belirten, asla doğaya bir amaç ya da hedef ya da insan merkezci, antroposantrist olarak anlaşılabilecek herhangi bir şey yüklemedim, sözü, Spinoza hayranlığını belirttiği yazısı, evrenin harikulade düzenlenmiş olduğunu ve belli yasalara uygun hareket ettiğini görüyoruz ama bu yasaları sadece bulanık bir şekilde anlayabiliyoruz. Spinoza'nın panteizmine hayranım, ama onun modern düşünceye katkısına çok daha fazla hayranım, çünkü o ruh ve bedeni iki ayrı şey değil de bir bütünmüş gibi gören ilk filozoftur ve, Tanrı'ya inanıyor musun, sorusuna verdiği cevap, var olanların düzenli uyumunda kendini gösteren Spinoza'nın Tanrısına inanıyorum, insanların kaderiyle ve eylemleriyle ilgilenen bir Tanrı'ya değil. yirminci yüzyılın sonlarına doğru panteizm, genellikle neopaganizmin benimsediği teolojik yaklaşım olarak ilan edildi. Ve panteistler, panteizm için özel olarak örgütler kurmaya başladı. Örgütler yirminci yüzyılın son çeyreğinde iki panteist örgüt kuruldu. Tüm çeşitli panteistlere açık olan Evrensel Panteist Derneği bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kuruldu. Dünya Panteist Hareketi bir çevreci, yazar ve eski Evrensel Panteist Derneği'nin başkan yardımcısı olan Paul Harrison tarafından yönetilmektedir. Dünya Panteist Hareketi panteizmin natüristik sürümünü teşvik amacıyla bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kurulmuştur.
Dinlerde panteizm. Dinlerde panteizmin kökeni Hint ve yerli Amerikan dinlerine kadar uzanır. Bilinen en eski panteist fikirlerin Hindu dini metinlerinde yer aldığı iddia edilmektedir. R. Wicca gibi modern pagan dinleri panteist görüşler içermektedir.